Cinsiyet kromozomları. X ve Y olmak üzere iki tane cinsiyet kromozomu vardır. Erkek ve dişi bireylerin cinsiyet kromozomlarına baktığımızda erkeğin X Y şeklinde, dişi bireyin ise X X şeklinde olduğunu görüyoruz. İnsanda kırk altı kromozom olduğunu düşündüğümüzde iki tane kromozom kırk dört artı X Y dediğimizde erkek bireyin kromozom sayısını oluşturuyor. Dişi bireyin kromozom sayısına baktığımızda ise kırk dört artı X X, yani toplamda kırk altı kromozom dişi bireyinde kromozom sayısı olmuş olacak. Yani burada kızlarda X X şeklinde cinsiyet kromozomları varken erkek bireyde X Y şeklinde cinsiyet kromozomları olacak. Örnek bir uygulama yapalım. Bebek bekleyen bir ailenin doğacak bebeğinin kız veya erkek olma oranını bulalım. Evet. Anne ile babayı inceleyelim. Evet, aynı zamanda bunlar fenotipleri de oluşturmuş oluyor. Annenin genotipi nasıldır? Annenin genotipi, evet, kromozomlarına baktığımızda e, X X şeklinde olacak dişi bireylerin genotipi. Babanın genotipi ise X Y şeklinde olacak. Evet. Çaprazlamayı gerçekleştirdiğimizde X X birinci ile ikinciyi çaprazlayalım. X Y ikinci ile birinciyi X X ve son olarak X Y geldiğini göreceğiz. Evet, genotipleriydi bunlar. Genotiplere bakarak fenotiplerini tahmin edelim. X X şeklinde ise kızdı. Erkek, kız ve erkek olduğunu görüyoruz. Evet, her bir oran için yirmi beş verdiğimizde yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Toplamda e, erkeklerde kaç tane yirmi beş var? yirmi beş, elli. Yani bu demek oluyor ki yüzde elli erkek, geri kalan yüzde elli ise kız olacak.
Yani bebek bekleyen bir ailenin doğacak bebeğinin kız veya erkek olma olasılığı yüzde ellidir. İkinci bir soru çözelim. İlk üç çocuğu kız olan bir ailenin dördüncü çocuğunun kız veya erkek olma ihtimali. Evet, e, aslında bu durumu yazı tura atışına benzetebiliriz. E, kız veya erkek olmasını. Yazı tura atarken biliyorsunuz ki ya yazı ya tura gelecek. Birinci atışta, e, birinci atış sonucunda yazı geldiğini düşünelim. İkinci atışta yine yazı gelebilir mi? Evet, yazı gelebilir. Üçüncü atışta tekrar yazı gelebilir. Üçüncü atış diyelim, tekrar yazı olabilir. İşte burada da durum aslında aynı. Ee, ilk üç çocuğu kız olan bir ailenin, yani birinci çocuk ya kız olacaktı ya erkek, ama ne olmuş? Kız olmuş. İkinci çocuğumuz yine kız olmuş. Üçüncü çocuk yine kız da olabilirdi, erkek de olabilirdi. Bakın oran yüzde elli idi yine. Yine kız olmuş. Dördüncü çocuğa baktığımızda, dördüncü atış dersek, üç tane yazımız vardı. Yine tura da gelebilir, yazı da gelebilir. Aynı şekilde doğacak çocuk ya kız olacak ya erkek olacak. Yani oran değişmeyecek, yine yüzde elli. Her çocuk için bu oran yüzde ellidir diyebiliriz. Evet, kalıtsal hastalıklarımıza bakalım. İlk hastalığımız renk körlüğü. Renk körlüğü cinsiyet kromozomlarından X kromozomu ile çekinik genle taşınır. Renk körü bireyler kırmızı ve yeşil renklere ayırt edemezler. Burada yeşil e, renk üzerinde kırmızı bir yazı var. Burada yazan yazıyı okuyabiliyorsak renk körü değiliz. E, söylediğimiz gibi e, renk körlüğü X kromozomu üzerinde taşınır ve çekinik genle taşınır. Yani özelliğin görülebilmesi için e, fenotipte ikisinin de e, ne olması lazım X kromozomları üzerinde çekinik halde olması gerekiyor. E, baktığımızda burada daha önceki yaptığımız çaprazlamalardan farklı olarak e, bu geni X kromozomları üzerine yazdık. Baktığımızda X üzerinde büyük R, büyük R var. Yani sağlıklı bireyi göstermiştik büyük R ile. E, nasıl olacak? E, büyük R, büyük R. E, ikisi de sağlıklı olsun diyor genlerin. Sonuç olarak sağlıklı bir birey olacak fenotipte. Sağlam diyebiliriz.
Evet. X küçük R, X küçük R şeklinde olduğunda, yani genlerden iki tanesi de renk körü olmasını söylüyor, hasta olmasını söylüyor. Bu bireyimiz de yine hasta olacak, renk körü. Çünkü çekinik özellik ancak ikisi gen bir araya geldiğinde görülebiliyordu. Diğerinde ise e, bakalım, bir tanesi büyük R, diğeri ise küçük R şeklinde. Yani birisi baskın, baskın olan özellik sağlıklı olmasını söylerken çekinik olan özellik renk körü olmasını söylüyor. Evet, bu birey renk körü olmayacak, renk körlüğü hastalığı bakımından e, sağlıklı olacak, ancak genlerinde bu özelliği taşıdığı için biz burada bu bireyi taşıyıcı olarak adlandırıyoruz. Evet, dişi bireylerdeki durum bu şekilde. Çünkü X X kromozomları sadece dişi bireylerde vardı. Erkekte ise bir tane X kromozomu olduğu için X kromozomu üzerindeki gen sağlıklı olmasını söylüyorsa, yani büyük R ise sağlıklı bir erkek olacak. Küçük R ise renk körü bir erkek olacak. Evet, renk körlüğü X kromozomu ile taşındığı için erkeklerde taşıyıcılık yoktur. Taşıyıcı olabilmesi için bir tane daha X kromozomuna ihtiyaç vardı. Veya Y kromozomu üzerinde de bu özelliğin taşınması gerekiyordu. Ancak e, e, burada Y kromozomu üzerinde bu özellik taşınmadığı için erkeklerde taşıyıcılık yoktur diyebiliriz. Evet, erkeklerde taşıyıcılık yoktur. Evet, bir tane de uygulama yapalım. Renk körü anne ile sağlıklı bir babanın soy ağacını inceleyelim. Evet, anne renk körüymüş. Ee, burada dişi bireyleri soy ağacında yuvarlakla, erkek bireyleri kare ile gösteriyoruz. Burada e, anne baba arasındaki yatay çizgi e, aralarında evlilik bağı olduğunu gösteriyor. E, bu dikey çizgi ise e, kaç tane çocukları olduğunu, iki tane oğlu, bir tane kızı varmış. Burada oğullarından bir tanesi evlenmiş ve bir tane de e, çocukları var anlamına geliyor soy ağacında. Evet, anne renk körüymüş. Anne renk körü ise e, dişi bireylerde renk körlüğü nasıldı? İkisi de çekinik olarak bulunuyordu. Yani X üzerinde küçük r, X üzeri küçük r şeklinde annenin genotipi olacak. Baba ise sağlıklıydı.
Yani büyük R'ye sahip. Y kromozomu üzerinde ise babanın herhangi bir özellik yok. Çünkü renk körlüğü X kromozomu ile taşınan bir hastalıktı. Şimdi çocuklara bakalım. Erkek çocuklara baktığımızda erkek çocukların X ve Y kromozomları olacak. Y kromozomu erkek çocuklar kimden alacak? Tabii ki annede Y kromozomu olmadığı için Y kromozomunu babadan alacaklar. Evet, X kromozomuna baktığımızda hmm, e, erkek çocuklar X kromozomunu babadan alamazlar çünkü anneden de bir kromozom almaları lazım. Dolayısıyla bu e, kromozomu da anneden alacaklar. Annede iki kromozomda X küçük R şeklinde olduğu için e, erkek bireylerimiz ne olacak? Yukarıdaki tabloda gördüğümüz gibi X küçük R Y şeklinde olacakları için bu bireyler hasta olacak. Yani renk körü olacaklar. Şimdi e, anne ve babanın e, çocuklarına bakalım, kız çocuğuna. Kız çocuğu X X kromozomuna sahip olması lazım. Bu X'lerden bir tanesini anneden alırken bir tanesini babadan alacak. Babanın e, X kromozomunda bu hastalık e, e, görülmediği için e, sağlam gen gelecek babadan. Anneden ise bu hastalığı taşıyan gen gelecek. Dolayısıyla X büyük R küçük r şeklinde olduğu için e, kız çocuğu hasta olmayacak ama genlerinde bu hastalığı taşıyor olacak. Evet, şimdi torunlarına bakalım. Ee, çocukları hastaydı, erkek çocukları. Dolayısıyla kız çocuklarına tekrar e, ne gidecek? Babadan X küçük R gidecek. Yani bu hastalığı şu an için taşıyor. Eğer annesinden sağlıklı bir gen gelirse taşıyıcı olarak bu hastalığa yakalanmayacak ama anneden bu hastalığı taşıyan bir gen gelirse e, buradaki çocuk hasta olacak. Yani burada aslında e, akraba evliliği yaparsa çekinik karakterde özelliklerin bir araya gelme olasılığı yüksek olduğu için e, hasta olma olasılığı da yükselecek. Ama akraba evliliği yapmamışsa e, bu çocuk e, kendi çocuğunda taşıyıcı olarak bu hastalık görülmeyecek.
Evet, diğer kalıtsal hastalığımız hemofili. Hemofili de yine X kromozomu üzerinde çekinik genle taşınan bir hastalık. E, hastalığımıza baktığımızda kanın pıhtılaşmaması hastalığı olarak adlandırabiliriz. Yine X kromozomu üzerinde taşınıyor. Sağlıklı bireyi büyük H harfiyle, e, hasta bireyi, hemofili hastasını da küçük H harfiyle gösterelim. Yine büyük H büyük H şeklinde olduğunda e, sağlıklı dişi birey. Büyük H küçük H şeklinde olduğunda taşıyıcı, küçük H küçük H şeklinde olduğunda ise e, ne olacak? Hasta, çünkü çekinik özellik ancak bu şekilde kendisini e, fenotipte gösterebilir. E, erkek bireye baktığımızda büyük H olduğu zaman sağlıklı, sağlam diyelim. Büyük H küçük Y şeklinde o, e, X büyük H Y şeklinde olduğunda ise hasta bireyi ifade edecek. Yine erkek bireylerde taşıyıcılık yok çünkü X kromozomu ile e, bu hastalık taşındığı için. Evet, yine örnek bir soru yapalım. Anne ve babanın hemofili hastalığı yönünden genotip ve fenotiplerini tahmin edelim. Hemofili hastası bir erkek çocuk var burada. Eğer bu erkek çocuk hemofili hastasıysa nasıl olacak? X e, küçük h Y şeklinde olacak genotipi. Hemofili hastası kız çocuğa baktığımızda ise X küçük h X küçük h şeklinde olacak. E, bir de sağlıklı bir erkek çocuk var. Dolayısıyla bu da X büyük H Y şeklinde bu çocuğun da genotipi olacak. Şimdi bakalım. Öncelikle babayı tahmin edelim. Ee, babada bir tane Y kromozomu var. Bu da iki çocuğunda da gördüğümüz kromozom. E zaten hemofili hastalığı da X kromozomuyla taşındığı için Y kromozomunu e, direkt olarak yazdık. Şimdi kız çocuğundan yola çıkalım. Çünkü kız çocuğu bu X kromozomlarından bir tanesini anneden, bir tanesini babadan almıştı. Dolayısıyla babadan aldığı kromozom hangisi olacak? İkisi de aynı olduğu için X küçük h şeklinde olacak. Babanın e, genotipini burada yazdık. Buradaki kız çocuğu diğer kromozomu ise anneden almıştı. Annenin de bir tane X küçük h'si e, garanti, yani hastalık taşıyan, hemofili hastalığını taşıyan bir tane e, kromozomu var. E, bakalım annenin diğer kromozomunu tahmin etmeye çalışalım. Erkek çocuğa bakalım çünkü erkek çocuklara Y babadan, X ise anneden geliyordu. E, baktığımızda X küçük h birinci erkek çocukta. Annede var mı? Var. Dolayısıyla bu gen gelmiş olabilir. E, diğer erkek çocuğa baktığımızda diğer erkek çocuğunun X büyük H genini taşıdığını görüyoruz, kromozomunu. Dolayısıyla E, babada da olmadığı için bu kromozom, annenin diğer kromozomunun bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Anne ve babanın genotiplerini bulduk. Artık fenotiplerini tahmin edebiliriz. Ee, anne e, bu şekilde büyük H küçük h şeklindeyken taşıyıcı, baba ise e, ne olacak? Yukarıdaki tabloda gördüğümüz gibi hasta, yani hemofili hastası olacak. Kalıtsal hastalıklarımıza devam edelim. Diğer bir kalıtsal hastalığımızsa orak hücreli anemi hastalığı. Orak hücreli anemi hastalığı çekinik gen ile taşınan bir hastalık. Al yuvar hücrelerinin de şekil bozukluğu meydana geliyor bu, bu hastalıkta. Burada görüyorsunuz al yuvar hücrelerimizi. Burada ise orak hücreli anemi sonucu al yuvar e, hücresinde şekil değişikliği meydana gelmiş. Biliyorsunuz ki al yuvar hücrelerinin e, görevi oksijen taşımak. Dolayısıyla al yuvar hücrelerinde şekil bozukluğu meydana geldiğinde al yuvar hücreleri yeteri kadar oksijen taşıyamıyor ve e, bu da bir takım sağlık problemlerinin oluşmasına neden oluyor. Orak hücreli anemi hastalığı cinsiyet kromozomları ile taşınan bir hastalık değil. Dolayısıyla erkek ve dişi bireylerde bu hastalığın görülme olasılığı aynıdır diyebiliriz. Ee, ama e, az önce de söylediğimiz gibi çekinik genle taşınan bir hastalık. Dolayısıyla akraba evliliği e, olursa e, bu hastalığın görülme olasılığı daha fazla. E, bu yüzden akraba evliliği sakıncalıdır diyebiliriz. Orak hücreli anemi hastalığı bakımından taşıyıcı olan Ali, kendisi gibi taşıyıcı olan akrabası Ayşe ile evleniyor. E, bu durumda soy ağacını inceleyelim. Ali akrabası Ayşe ile evlenmiş. E, ne olmuş? E, erkek çocuklarından birisi taşıyıcı. Çaprazlamayı yaptığımızda e, bu durumu görebiliriz. Evet, e, bir tanesi sağlıklı olmuş ama kız çocuklarından bir tanesi hasta olmuş. Burada hasta olma olasılığına baktığımızda yüzde yirmi beş hasta olacak çaprazlamayı yaptığımızda bu sonuca ulaşacağız. yüzde ellisi ise taşıyıcı olacak. Eğer Ayşe Ali'nin akrabası olmasaydı durum nasıl olacaktı? Ayşe artık akraba olmadığı için sağlam gen taşıyor olabilirdi. Evet, Ali'ye baktığımızda Ali yine bu hastalığı taşıyor, taşıyıcıdır Ali. Ayşe ise iki gen bakımından da sağlıklı olduğunda çocukların hiçbirisinde bu hastalık e, görünmeyecek. En fazla çocuklarından e, yüzde elli oranında taşıyıcı olduğunu görebiliriz.
Yani akraba evliliği bu yönüyle sakıncalıdır diyebiliriz. Ee, diğer kalıtsal hastalıklarımızı özetleyecek olursak bunlardan bir tanesi Down sendromu. Down sendromu bireylerde kırk altı kromozom yerine kırk yedi kromozom bulunur. Evet, e, kromozom sayısındaki bir fazlalık bu hastalığa neden oluyor. Down sendromu bireylerde zeka geriliği meydana gelebilir. E, yani en büyük belirtilerinden bir tanesi bu. E, Down sendromu daha bebek anne karnındayken e, teşhis edilebilen bir hastalık ama kalıtsal hastalık olduğu için e, bu hastalığın da tedavisi yok. Genellikle X kromozomları üzerindeki hastalıkları incelemiştik. Burada kulak kıllılığı, balık pulluluk, yapışık parmaklılık gibi hastalıklar Y kromozomuyla taşınan hastalıklar. Dolayısıyla bu hastalıklar sadece erkeklerde görülür. Dişi bireylerde bu tür hastalıklar görülmemektedir. Ee, diğer hastalığımız ise altı parmaklılık. E, altı parmaklılığın nedeni tam olarak bilinememektedir. E, hangi kromozomun neden olduğunu veya hangi genin neden olduğu e, bugüne kadar bulunamamış. yirmi üç e, farklı genin bu durumu etkilediği tahmin edilmektedir.